Reza Zarrab'la yasak aşk yaşadığı iddia edildiği dönemde O Ses Türkiye'nin kadrosundan ayrılan Hadise O Ses Rap'e transfer olmuştu. Ebru Gündeş'le yakın arkadaş olan Acun Ilıcalı'nın yasak aşk iddiasının ardından Hadise için böyle bir karar aldığı söylenmişti. Gündeş'in dava açarak boşanmaya çalıştığı dönemde haberler hakkında yayın yasağı getirtmeye çalışan ikilinin mesajlarındaki Ilıcalı detayı gündeme geldi. Reza Zarrab'ın mesajlarda "Acun'un kalıbına tüküreyim" yazdığı, Hadise'nin de patronu Ilıcalı'yı savunmak yerine "Sorma" cevabını verdiği ileri sürüldü. Zarrab'la Hadise hakkında konuşan Seren Serengil ise Acun Ilıcalı da mesajlardan nasibini alıyor. Ona da bir hakaret var. Acun Hadise'yi programdan göndermişti. Bu olaylardan sonra o yüzden sallıyorlar dedi. Öte yandan Hadise ile Zarrab arasındaki yasak aşk iddiasıyla ilgili detaylar veren Bircan Bali, Gündeş'in ihaneti öğrendiği anı şu sözlerle anlattı. Ebru Gündeş çevresinden duyduğu için şüpheleri vardı. Seda Sayan koronavirüse yakalanıp O Ses Türkiye yılbaşı çekimlerine gelemeyince Ebru Gündeş'i çağırıyorlar. Çekim bitip herkes kulise gidince Hadise'ye bir çanta geliyor. Hadise çantayı saklamaya çalışırken Ebru Gündeş "Aa ne güzel" diyerek çantayı açıyor. Faturada kocasının adını görüyor. Buna şahit olan diğer isim de Murat Boz'un menajeri. Olay Acun Medya'da cereyan ettiği için Acun Ilıcalı Hadise'yi O Ses Türkiye'den gönderiyor. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın projesi kapsamında binlerce üniversite öğrencisiyle bir araya gelerek sahneye çıkan Sinan Akçıl, konserin ilerleyen dakikalarında yorularak "İlk defa bir konserde bu kadar yoruluyorum. Resmen enerjim kalmadı" ifadesini kullandı. Celal Bayar Üniversitesi öğrencileri de sahneye onlarca mesir macunu fırlattı. Mustafa Sandal şarkıcıların yılbaşı sahne ücretleri sorulması üzerine magazincilere açıklamalarda bulundu. Sandal, normal bir zamana göre 2-3 kat daha fazla ücretler olabiliyor. Bu bir gerçek ama bazı isimlerin aldıkları rakamları görünce gülesim geliyor şeklinde konuştu.
Yani dün TikTok'a bir video attım. 2,5-3 milyon mu ne izlendi? Hemen TikTok hesabımı çalmaya çalışıyorlar. Hayır, öyle kolay da değil. Çünkü mailime ayrı, telefonuma ayrı kod geliyor ve 5 kere o kod geldi yani. Uğraşmayın.
Çok saat tıraş olmuşsun baba. Saattir olsun babacığım.
Ne yiyoruz? Köfte, sucuk, kanat, kuzu şiş, tavuk şiş, tavuk pirzola. Hazır en çabuk.
Merhaba, Şoförüm Sensin programına hoş geldin.
İbrahim'e teşekkürler canım.
Efendim,
Ne haber İbrahim? Çok teşekkürler bana İstanbul'u gezdirdiğin için.
ne olsun? Rica ederim ya. Haftada en az bir kere Eda Ece'yi turlatıyorum.
Ya böyle de Jimmy Fallon.
Arabayla. Aynen. <laughs> Jimmy Fallon değil o, öbürü o.
Araba çeken o muydu? Hangisiydi?
<laughs> James Corden.
Aa evet. Diğerleri arabaya binmiyor mu ya?
Sen anlıyorsun bu işlerden ha.
James Corden'da gizli bir sinir var. O adama hafif kılım.
Şey, kimdi James Corden mı?
Göründüğü kadar şeker değil o yani belli.
Şeyden bu böyle bir...
Valla insan sarrafı yanında.
<laughs> Aynen. Tontik siniri.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Program buydu. Yayınlıyoruz.
Aynen.
DM atmışsınız göz altların çok şişti bu bölümde diye. Çocuklar herhalde yorgunluktan, artık her yere koşturmaktan bir yerlerim şişiyor.
Ben de fark ettim, çok çirkindim bu bölüm. Nazar. Baksana hep nazar bunlar. Geçer anam geçer, o da geçer. Haftaya biblo gibi çıkarım, üzülmeyin. Bana bir belgesel önersenize. Ya Netflix'te de hepsini izledim ama böyle gerim gerim olacağım. Zaten bugün bir mutsuzum. Daha da mutsuz olacağım. Böyle dibe doğru gideceğim. Bir şey izlemek istiyorum. Ne kaldı? Ben hepsini izledim. Ne kaldı acaba? Bu bir anda çekermiş. Önersenize. Camdaki Kız başladı. Herkes bu bölümün şimdiye kadar çektiğimiz en iyi bölüm olduğunu söylüyor. Şimdi eve koşuyorum. Canlı yayından çıktım, hemen izleyeceğim. O kadar iyiymiş yani. İyi seyirler size. Ay Mio, kendini mi asıyorsun? Ne yapıyorsun çocuğum? Evet mi? Evet. Sakın yapma. Tövbe estağfurullah. Bunu Instagram'da gördüm. Herhalde Ezgi'ye ulaşamamışlar. Ben de bana gönderin, ben Ezgi'ye veririm dedim. Ya bu kadar güzel bir işçilik ben görmedim ya. Elinize kolunuza sağlık gerçekten. Ezgi de bayılacak. Canım Ezgi. Aslı her yıl tiyatro oyunuma gelir ilk oyuna ve bana bir tane anahtarlık hediye alır. Aramızdaki bir uğur bu. Bu yıl da bunu almış. Çok güzel. İnsan buna kıyamaz ki. Canım Aslı.
Bekle. Hazır yemeğim. Hazır yemeğim.
Evet, Ali Başkanımıza programımızda yapmış olduğu övgü dolu sözler için bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Güzel haberlerle
Hıyar mısın ya? Sen nesin? Öküz müsün? Ayı mısın? Sen nesin? Bozayı mısın sen? Sen nesin sen? Sen nesin sen? Aa, bu kafa ayrılır vallahi. Buf yapıyor. Buf yapıyor.
Bir tane eli yok. Ne kıyam varmış. Of. Gene bir dram yarattı 2 saniyede.
Çünkü artık hareketsizlikten hani şundan hiçbir farkım yok yani. Ama artık buna bir dur diyoruz deyip ayağımı ağzıma sok. <laughs> Ben bugün fizyoterapiye gittim ilk defa. Ve böyle dayak yemiş gibiyim. Salak gibiyim böyle. Bu da böyle bir bilgi. Yukarı çıkayım da link vereyim. <laughs>
Can Bartu, az önce söylediğini bir daha söyler misin canım?
Bir insana bir şeyi bir kere yapma dersin. Eğer ikinciyi yapıyorsa bu bir hata değildir, tercihtir. O yüzden hata yapana eyvallah yok. Sana güle güle.
Aynen, aynen canım.
Eyvallah.
Eyvallah, eyvallah.
Öleceğim şimdi. <laughs> Ne oldu? Kameraya çekildiğini anlayınca.
Ortam gerildi bir anda.
<laughs> Acı var mı acı?